Geniş kitleyi alabilirsen şöyle. Yerim seni yakışıklı.
Şefim kolay gelsin.
Protokolün saygıdeğer üyeleri, değerli idareci ve öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer kumrullar, saygıdeğer veliler ve sevgili öğrenciler. Okul öncesi eğitim dönemini kapsayan sıfır altı yaş çocuklarının bedensel, zihinsel ve sosyal gelişimlerinin en hızlı olduğu dönemdir. İnsan kişiliğinin yüzde yetmişi, buraya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum saygıdeğer veliler. İnsan kişiliğinin yüzde yetmişi sıfır altı yaş döneminde şekillenmektedir. Yani tüm yaşantımız boyunca kullandığımız alışkanlıkların yüzde yetmişini bu dönemde kazanıyoruz. Yüzde otuz gibi az bir bölümünü de daha sonraki yıllarda kazanıyoruz. Bu dönemdeki gelişmeler çocuğun ileriki yaşamında çok büyük önem taşımaktadır. Bu kadar önemli bir dönemde çocukların eğitimini tesadüflere bırakmak mümkün değildir. Bizler anaokullarında ve ana sınıflarında bu eğitimleri çağdaş ortam, ortamlarda ve çağdaş anlayışla veriyoruz. İlçemizde pırıl pırıl bir anaokulu ve onun anne şefkatiyle görev yapan idarecisi ve öğretmenleri var. Bunun yanında her okulumuzun bünyesinde ana sınıflarımız var. Sizler sadece çocuklarınızı devletin okullarına gönderin, gerisini biz yapalım. Bizim bu konuda yeterince tecrübemiz de var, yeterince elemanlarımız da var. Değerli veliler, ana sınıflarında eğitim gören çocukların tüm eğitim kademelerinde, hatta tüm yaşamları boyunca başarılı oldukları bilimsel bir gerçektir. Bu gerçeği gören ve çocuklarını okul öncesi eğitimden faydalandıran velileri kutluyorum.
Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik baş...
Lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşlar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, yunusuna, bütün alem kurban benim yurduma.
Sen ağlar ki ben kırmızı, çıkalım dağlar başına. Sen gül topla benden gizli, aman Ayşem yaman Ayşem.
Haydi toplanın, bugün bir şirin partisi yapalım. Evlerimizi güzelce süsleyip bugün eğlenceye doyalım. Ağaçlara, balonlara salın.
Vız vız uçuyor, çiçeklere konuyor. Topladı balları, kovanına taşıyor, kovanına taşıyor. İğnesinden korkarım, hep uzaktan bakarım. Beni sakın sokma da, canım acır ağlarım, canım acır ağlarım, canım acır ağlarım. Pilot gibi uçuyor, dere tepe geziyor. Söylemeye gerek yok, görevini biliyor, biliyor.
Telefona niye bakıyorsun ha? Telefona niye bakıyorsun? Oğlum karşındayım karşıya.
Aa, aşağı bak, yere bak.
Jelaj muri momiče, na kraj naše djanče. Jelaj muri momiče, na kraj naše djanče. Idam, ne idam, idam, ne idam, sega ke dojdam.